Oh, Canada.
İyi beni bebeğim.
Merhaba tatlım.
This is fantastic, impossible. You are beautiful, very beautiful.
I'm Zahida.
15 bin kişi. Kim takip ediyor ki seni?
Kaç yaşındasın? 1, 2.
I met this guy called James. <laughs> Türkçe de anlamıyorsun.
Bana sürekli yalan söylüyorsun ya.
Habibi, Habibi, send me money.
I'm fine. Every day same.
No English.
Allah çok zaman geçti ya, buluşamadık. Vallahi çok yoğundum kankiler ama artık buluştuk. Birazdan çok güzel bir Ome TV şeysi gelecek. Nereye bakacağım bilmiyorum. Neyse artık heyecanlı. Az önce ben birazcık denemek için bir şeyler yaptım. Burada hayvan gibi kulaklıklar aldım. <laughs> Gerçekten Amazon'dan sipariş ettim. 10.000 tane parçayla geldi. Umarım işe yarar. Umarım sesim artık böyle duyuluyordur. Duyulmazsa artık bilmiyorum ne yapacağım. Neyse az önce birazcık gittim kendime tırnak falan taktım. Şimdi bana Türksün Türksün yapmasınlar diye birazcık böyle yabancı gibi olmaya falan çalıştım. Başka ne yapabilirim bilmiyorum. Şu an takı makı takayım. Neyse ah tırnağım. Neyse çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Bir de gittim Kanada tişörtümü giydim şöyle. <laughs> Türksün derlerse vallahi fıtıracağım artık. 1, 2, 3. Hi.
Hi. You speak English?
Of course I do.
No English. <laughs> Şey söyleyeceğim. Türk müsün?
What?
Türk müsün? Türk, Türk. Where are from?
Canada.
Canada. Kaç yaşındasın? 1, 2. How hundred kaç?
Half hundred?
Ne bileyim vallahi. <laughs> Bir dakika.
You're confusing me so much. I have no idea what you're saying.
Kaç, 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 bir dakika. Bir dakika. Tamam. Ha, tamam güzel. Tamam güzel. Ama seni I love you. I love you seni. Vallahi.
I love you too.
Şey sende numara var mı sende? Numara.
What?
Telefon, WhatsApp.
Oh.
Nasıl konuşuyorum? Bir dakika. Bu benim numara.
That's my number.
Ha, bir dakika.
Oh, sorry, one sec. That's not the one. Wait. Right. That's the right one, the second one.
Bir dakika, ben şimdi defter yazacağım. Tamam, bir dakika.
Okay.
Dur.
Ya senin çocuğun mu var ya? Çocuğunun defterini getirmiş.
Tamam, bir dakika.
Ya o senin çocuğunun defteri mi?
Çocuğun mu diyorum? Çocuğun mu var? Ya manyak mısın? Buraya gelmişsin kız avlıyorsun hala.
Sen Türk müsün?
2 saattir Türkçe konuşuyorum zaten.
E ben Türkçe konuşuyorum zaten.
Diyorum ki senin çocuğun mu var?
Evli misin yoksa bekar mısın?
Çocuğun mu var? Çocuk çocuk.
Çocuğum var. Niye?
No! <laughs> Türkçe de anlamıyorsun. Çocuk senin var mı?
Şey beni evlenmek istiyorum.
Sen Türk müsün?
Ben Türk değil.
Ha, o yüzden anlamıyorsun. <laughs> Kusura bak.
Ben Suriyeliyim.
Tamam. Ya Habibi. You have a kid?
Ya Habibi. Ya Habibi yani seni seviyorum.
<laughs> Ya senin çocuğun var.
Seni seviyorum.
Çocuk çocuktur. Çocuk. Çocuk kid.
Çocuk tamam. Kim ben mi?
Senin.
Ben çocuk mu?
Yes.
Yok. Ben şey kaç yaşındayım? Ben şey 28 yaşında. Sen kaç yaşındasın?
Senin çocuğun mu var?
Çocuğum var.
Senin.
Ben mi?
<laughs>
E tamam ben güzel şey yakışıklı ya.
Çocuğun mu var diyorum ya öf.
Kardeş bak.
Neyse tamam boş ver. Boş ver.
Tamam boş. Bir dakika ben şimdi numara yazacağım bir dakika.
Boş ver. Tamam hadi yaz, bekliyorum.
Şey bu şey WhatsApp var mı WhatsApp?
Tabii tabii. Vardır.
Sen kaç yaşındasın?
18.
18 mi? Ama sen gerçekten yemin ederim çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Vallahi. Vallahi.
Elhamdülillah. Ya Rabbim şükürler olsun.
Tamam bana şey İstanbul gelsin. Şey nişanlıyım. Olur mu?
Ben nişanlıyım zaten.
Vallahi.
Valla.
Yok ben şey yaptım.
Evet bak.
<laughs> Ne nişan tamam bırak çıkar.
Tamam hadi atıyorum. Tamam artık nişanlı değilim.
Tamam sevgili sende var mı sevgili?
Yok kocam var.
Kocamın var. Ha sen evli mi?
Ha, çocuğum var dedim ya.
Ha çocuğum var. Tamam şey senin şey kocanız bıraktığı zaman ben seni alacağım.
Tamam anlaştık. Bekle beni.
Güzel mi?
Tamam.
Vallahi yemin ederim sen çok tatlı.
Tamam.
Tamam İstanbul ne zaman geleceksin? Tamam İstanbul gel.
Sen bana para gönder. Param yok.
Para mı?
Para.
Eyvallah.
İban atıyorum.
Sen para istiyorsun.
Evet.
Ben fakir Allah Allah.
Ben de fakir Allah Allah. Nasıl geleceğim İstanbul'a?
Sen para istiyorsun ne yapacaksın para istiyorsun?
İstanbul'a geleceğim. Bilet alacağım.
Tamam, sen İstanbul gelsin, ben sana para vereceğim.
Kesin kesin.
Nasıl?
Neyse ya ben gidiyorum. Kocam çağırıyor.
Ama senin bu çok güzel.
Tamam sağ ol. Kocam çağırıyor, ben gidiyorum.
Sen kaç sene evli?
15 falan.
Ne 15? Sen kaç? Sen 17 yaşındayım.
Ben beşik kertmesiyim.
Sen bekar mısın?
Ya beşik kertmesi.
Ha. Tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Sıkıntılı ya. Hi.
Hi. How are you?
Doing good. How about you?
I'm fine. Every day same.
<laughs> Okay. Every day same.
I am Turkish. I am Turkish.
Okay, I'm Canadian. I'm Canadian.
He tamam, kalp kalp. Kalp yapın. Kalp kalp. Tamam. Okey okey. Bye bye.
Merhaba.
Hi.
Hi.
How are you doing?
Kanka muhabbet edeceğiz.
Hi.
Belli olmaz. Where you from?
What do you think?
<laughs> I don't know.
Me neither. I don't know where I am from. I can't even see you guys. It's like super dark. Oh, okay. Now it's better.
Just studying there or living there?
No, I'm married.
Ah, you're married.
Yes.
How old are you, by the way?
I'm 19.
You're nine and you're married.
Yeah.
Okay, that's very good. You have any child?
I do. I have three.
Are you kidding?
No, I'm not.
Kanka üç çocuğu varmış. Bence de Türk.
Bence de Türk. <laughs>
19 yaşında ve 3 tane çocuğu var.
Hayır ya, dalga geçiyor.
Bir arkadaşımız daha katılmış aramıza. Beklersen seni onunla da. Jerry çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Gel gel gel. Jerry ne haber diyor.
Celil hoş geldin ya. Sabahtan beri seni bekliyoruz. Geç kaldın.
Bir ayakkabımı çıkarayım bir dakika.
Celil neredesin Celil?
Jerry, Jerry, Jerry.
Celil ne olmuş?
Ha Celil ne ya?
Dur bak yazıyorum aşağı sana.
Jerry, Jerry, Tom ve Jerry.
Ha Celil. <laughs> Celil sen. Çocuğa Celil dedim ben.
Sen Kanada'da mı yaşıyor?
Evet.
Kanka bilmiyoruz ya. Kanada'da yaşıyor ve Kanada tişörtü giyiyor.
Evet.
Tişört giyiyor.
Türk bayrağı olan bir tişört giydiğini düşünsene.
Keşke ya, hiç yok. Bana gönderin bir tane.
Türkiye'li tişört.
Aynen, Türk bayraklı tişört.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Arkada Türk bayrağı ama üzerinde dördümüzün yan yana çekilmiş olduğu bir fotoğraf.
Vallahi giyerim.
Bunu giyeceksen ben masrafı neyse karşılıyorum. Bize fotoğraf atacaksın ama.
Tamam.
Tamam, bize adresini Kanada'daki gönder. Öyle uluslararası. Biz sana Dördümüzün olduğu gerçekten bir fotoğraf çekileceğiz. Bunun için uğraşacağız. Gideceğiz, bunu basıp çıkartacağız ve sana göndereceğiz.
Tamam.
Senden tek isteğimiz onu çekilip Kanada için simgesel bir şeyin olduğu bir yer var mı senin yaşadığın?
Ördeğe git.
Nereye?
Toronto'daki
Toronto'daki ördek var ya.
Sizin Kanada'da şey var ya, böyle hayvan gibi böyle suda yüzen bir ördek var.
Kuğu mu?
Ördek, Kanadalı ve bilmiyorum.
Hayır, öyle bir ördek yok ki.
Ördek, şişme ördek kanka.
Ha, harbi mi diyorsun?
Evet, Kanada takılıyor böyle.
Ben hiç görmedim.
Ama o ördeği hem de görmüş olacaksın. Onu bulup onun önünde fotoğraf istiyorum.
Tanrım katledi yiyor.
Ya Kanada'dayım da o uzakta. Nasıl bileceğim ya? Aramızda saat farkı var. 3 saat var.
Gerizekalı ibne. Sen mesela Urfa'daki atıyorum, örnek veriyorum sana.
Lan Kanada'da yaşıyor, orada mı yaşıyor?
Urfa'daki Büyük Yahya Bey'in heykelini gördün mü? Yahya Bey'in heykeli.
Büyük ya.
Gayet.
Merhaba.
Ay Kanadalı abla.
Oh, hello.
Hi.
I am Turkish man.
We are Turkish. We are Turkish boys.
Turkish boys.
Fucking bastard. Compasino. This is fantastic. Impossible. You are beautiful, very beautiful.
Hi, how are you?
Hi. Good, how are you?
I'm great. You really like Canada.
I do.
So what brings you on here?
You.
Sorry?
<laughs> You.
Me? Thank you.
Yeah, no worries.
Who have you met on here today?
You. Just you.
Just me.
Yeah.
Wow. Very lucky.
You're the first Yeah, you're the first person that I ever talked today.
Okay.
Yeah.
And what inspired you to come on here?
You.
Thank you.
No worries.
Do you want to play rock, paper, scissors?
Okay.
1, 2, 3, shoot, okay? 1, 2, 3, shoot.
Two. <laughs> Okay. 1, 2, 3.
1, 2, 3, shoot.
1, 1.
One more, one more.
Okay.
1, 2, 3, shoot. Yeah! I win.
You did. You really did. One sec. My nail fall off.
So tell me. Okay.
Oh no! My nail! <laughs> It's so sad. Oh, never mind.
How long have you had them on for?
It's been like about 10 minutes.
Get some more glue.
<laughs> I guess.
Tell me a secret.
It's back. You know, I met this guy called James. Hi. Oh my god.
Merhaba.
We have the same couch. That's crazy.
Aa, aynısı.
Oh my god.
Aynen. Aynısı.
They look so similar. How is that even possible? Can I see yours?
Anlamıyorum ki. Türkçe.
Ha, seninkini görebilir miyim diyorum, senin koltuğu.
Ay, biliyor muydun Türk? Allah belanı vermesin senin ya.
Niye bu kadar kızdın ya? Ne oluyor?
Yarım saattir konuşuyorum ama söylesene Türk'üm falan desene ya.
E dedim işte, Allah Allah.
Allah Allah, neyini göreceksin? Aynı koltuk işte ya.
Aynı değil, biraz farklı bakayım.
<laughs>
Kardeş çok gösterdi. <laughs> Kolların ağrımasın.
Vallahi kollarım ağrıdı bu arada. <laughs> Bir şey diyeceğim. Kanada'da mı yaşıyorsun sen?
Hayır ya, İtalya'dayım.
Nasıl İtalya'dasın? Kanada yazıyor aşağıda.
Bilmem, en son oradaydım. Orası kalmıştır herhalde.
Niye geziyorsun sen? Nasıl gezebiliyorsun yani?
Evliyim. Kocam gezdiriyor beni.
Ünlü müsün?
Evli. <laughs>
Evlisin.
Hmm.
Kime evlisin ki? Nerede? İtalya'dan mı evlisin?
Fransa.
Fransa'dan evli. Kocam Fransız.
Yani Fransa'da yaşıyor ama Suudi Arabistan'da.
Ha, Arap buldun ha? Allah seni kahretmesin. Sen var ya inanılmaz ya. Karıya bak. Kaç yaşındasın sen?
Bolca.
Kaç yaşındasın?
22.
Sen bana yalan söylüyorsun.
Allah, tırnağım düştü. Aa! Tırnağım düştü. Kocama söyleyeyim de bana protez tırnak yapsın.
Sen yalan söylüyorsun değil mi bana?
Hayır.
Arap'la mı evlendin?
Hı.
Oğlum pis değil mi onlar ya?
Hayır, nesi pis, gayet insan yani. Ben hem insan ayırmam. Parası olduğu sürece herkes benim için insandır. <laughs>
Sırf harbiden para için mi evlendin?
Evet.
Yemin et.
Ya hem parası için hem de pırlantaları için diyebiliriz şimdi.
Kuzum inanılmaz.
<laughs> Sen de yap şekerim.
Nasıl yapacağım?
Önce gidiyorsun Arapça öğreniyorsun. Bir İmam Hatip'e falan yazıl. Orada işte Kur'an öğreniyormuş gibi yapıp Arapçayı çöz. Sonra Tinder. Tinder Gold. Oradan buluyorsun. Sonra işte Habibi falan de. Birazcık böyle Arapça konuş. Öyle.
Kusura bak bu saatten sonra mümkün değil.
Tövbe tövbe, ne diyorsun manyak? Kız bul yani. Ne erkeği düşünüyorsun?
Ha.
<laughs> Manyak, direkt erkek düşünüyor.
Ananı sikeyim.
Sıkıntılı mısın ya?
<laughs>
<laughs> Manyak.
Nereden buldun sen onu?
Tinder.
Tinder'dan buldun.
Tinder şekerim. Tinder'a giriyorsun, profil tık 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 oluşturuyorsun. Öyle yani.
Oğlum inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Çok mu zenginsin şimdi?
Yani <laughs> yatlarımız katlarımız var şimdi.
Yemin et.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. <laughs>
Allah belanı versin ya.
Ya ne kim beddua diyor, ne taat.
Ailenle mi kalıyorsun?
Hayır. Evliyim ya.
Kanada'da.
Evet.
Türk mü bari çocuk?
Suudi Arabistanlı.
Sen yalan söylüyorsun da. Ha, doğruları söyle azıcık.
Ya öf, böyle işte. Ben buraya öğrenci olarak geldim. Sonra Suudi Arabistan.
Yordun. Kur'an çarpsın bak hiç bu kadar yorulmamıştım ya. Gülme.
Ay kusura bakma, ben bayağıdır gülmüyorum da. Buradan bir toptan atayım dedim.
Ama ben sinirleniyorum Allah Allah.
Aaa, tırnağım acıdı.
Yok inşallah hepsi kırılır.
Allah korusun öyle mi? Kocama söyleyeyim de sana beddua etsin.
Bir şey diyeceğim bak. 3 söylediğinden 4'ü yalan ya.
Değil.
Ben yalan hiç sevmiyorum ya.
Tamam, okey. Senle bir oyun oynayacağız. Sana 3 tane bir şey söyleyeceğim. Kaç tanesi yalan bileceksin.
Hepsi.
<laughs> Hayır, şimdi başlıyoruz.
Bildim ama
1, 2, 3.
Tamam söyle.
1. Günde 3 litre su içiyorum. 2. YouTube kanalım var. 3. Şu an seni filme çekiyorum. Hangisi yalan?
Kaç tanesi yalan mı yani?
Hı hı.
Hangisi doğru mu? Hangisi yalan mı?
Ya aynı şey işte ya, söyle.
Bence beni filme çekiyorsun yalan.
Hı.
YouTube kanalı da yalandır. Su içiyorsundur ama. Ne çekiyorsun ki sen?
Seni falan işte kendin izlersin gelince.
Hayır hayır. Ya seni falan ne çekiyorsun yani? Normalde ne çekiyorsun? Susar mısın bir?
<laughs> Karnım ağrıdı. Ay.
Ya ben böyle bir amacım, seni eğlendirme bir amacım yok benim. Bak bir soru merak ediyorum anladın mı? Merak ettiğim soruları sormaya çalışıyorum. Bana sürekli yalan söylüyorsun ya. Allah mı diye yalan?
Ben sana ne zaman yalan söyledim ya, sıkıntılı mısın?
Hepsi yalan. <laughs> Söylediklerin hepsi yalan.
Hayır. Su da içiyorum. YouTube kanalım da var. Daha ne olsun yani.
15.000 kişi. Kim takip ediyor ki seni? Saçmalık yani. Niye seni takip ediyorlar ki?
Bak merhaba tatlım.
Ablacığım sen kreşten falan mı kaçtın?
Efendim?
Sen kreşten mi kaçtın?
Evet. Yanıma gelin mi?
<laughs> Senin baban ne kadar terbiyesiz bir adam ya. Sana kötü şeyler öğretiyor.
Beraber oynarız. Sabah beraber oynarız.
<laughs> Sus ya. Manyak mıdır nedir?
<laughs> Allah'ım herkes sapık Türkiye'de.
Oh, Canada.
Woo.
İşte beni bebeğim. Ye beni bebeğim. Gel kola ısmarlayayım.
Tamam. Kola varsa gelirim.
Gel.
Arkadaşlar Ome TV'ye bir şey olmuş. Vallahi insan yok yani burada. Size öyle söyleyeyim. Genelde ayılar var. <laughs> Ve yani ayılar birazcık bana kötü şeyler söylüyorlar. O yüzden benim psikolojim bozuldu. Neyse ben şimdi gideceğim birazcık başka milletlerle konuşacağım. Tabii ki de klasik. 감사합니다.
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 <gasps> 감사합니다.
감사합니다.
네, 감사합니다.
감사합니다.
Thank you. Thank you very much.
감사합니다.
감사합니다.
합니다.
합니다.
감사합니다.
<laughs> No, it's like, but you sound a little offensive.
No, why? Why would you say that?
Okay, just it could be a misunderstanding, right? It's my misunderstanding. I apologize. Okay, I think I can fix your little pronunciation. May I, if you don't mind? If you don't mind.
Do you think my Korean is bad? <laughs> I'm kidding, I'm kidding. <laughs>
Wow, I was so, yes. I was about to like, press skip. I was a little scared. <laughs>
감사합니다.
Yeah. Hamdiva? You were saying 감사함디바. Diva, where's Diva?
<laughs> I don't know. You tell.
I look at, yeah, why, where is Diva? 감사함 Diva? Who's Diva?
감사하디야.
Hadia. That sounds like Indian.
감사합니다.
What?
감사합니다.
<laughs> What is that? Thank you.
감사합니다.
It's 감사합니다.
감사합니다.
합니다.
합니다.
Yeah. Where are you from?
감사합니다.
What language do you speak in Toronto? English?
Well, we speak Korean, English, and French.
Who? What?
Korean, French, and English.
You speak Korean, French, and English?
Of course I do. Like, can't you tell? 감사합니다.
No.
<laughs> I do.
<laughs> I cannot tell. <laughs> I cannot tell. Sorry.
You're so mean.
<laughs> No, not me. First of all, you know Koreans don't do this.
You are though.
This is Chinese.
Korean? No, you guys do. Oh wait, you guys do this.
Yeah. No. Yeah, exactly.
You do it.
We don't do this.
Okay.
As soon as you use this, you don't know Korean.
Okay. <laughs> Okay, never mind. My bad. Okay, 감사합니다.
<laughs> Is it better?
감사합니다.
Is it better?
Okay, yeah, it's better than the first time.
Okay. 감사합니다. Of geçti ya. <laughs> Çocuk kaçtı benden.
مال امريكا.
Habibi, Habibi, send me money.
I like you. I like you.
I like you too, send me money. Money, money.
Give me kiss.
Money, money.
Very nice. You strawberry.
Bu Ome TV birazcık kısa olmuştu. Oldu, olmuş diyorum. Kitap okur gibi konuşuyorum. Allah'ım psikolojim bozuldu. Ama ben gidiyorum kankiler. Bu arada az önce şöyle bir şey fark ettim. Bu mangoyu yiyordum. Burada helal simgesi var bakın. Şu. İlginç. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bye. O çocuk şey dedi ya, seni niye takip ediyorlar? Şu anda bu soruyu düşündüğüm için ağlayacağım galiba. Çok emotional şey oldum yani. Şu anda etkilendim. Görüşürüz. Bye.